Tarihi zenginlikler arkeolojik çalışmalarla gün yüzüne çıkarılıyor. Aydın'da Magnesia Antik Kenti'ndeki kazılarda 2 yıl önce ortaya çıkarılan Zeus Tapınağı'nın sunak bölümüne de ulaşıldı. 2300 yıllık yapı restorasyon çalışmasıyla yeniden ayağa kaldırılacak.
Helenistik dönem mimarisinin eşsiz örneklerinden biri. Anadolu'nun en iyi korunmuş tapınakları arasında yer alıyor. Aydın'ın Germencik ilçesindeki Magnesia Antik Kenti'nde bulunan Zeus Tapınağı'nın sunak bölümüne de ulaşıldı.
2023 yılında tapınağın çevresindeki kazıları yoğunlaştık ve hemen ilk sonucu aldık. Tapınağın hemen batısında tapınağa ait bir sunak tespit ettik. Ve sunakla tapınak arasında ise bir tören çukuru veya bir kurban çukurunda tespit ettik.
Sunağın Zeus kültüründeki kurban törenlerinde kullanıldığı düşünülüyor. Antik kentteki yeni keşif arkeologları heyecanlandırdı.
Bizi mutlu eden bir sonuçla karşılaştık. Çünkü 19. yüzyılda Almanların kazısının ardından %10 orijinal malzeme Almanya'ya götürülüyor ve o %10 malzeme imitasyon malzemeyle birlikte tamamlanarak bugüne kadar Berlin Pergamon Müzesi'nin en önemli sergileme alanları içerisinde ziyaretçilere açılıyor. Biz %70 orijinal malzeme bulduk.
Magnesia Antik Kenti'nde Zeus Tapınağı'nın olduğu bölümde kazı çalışmaları titizlikle sürdürülüyor. Sunakla birlikte ortaya çıkarılan yeni buluntularla tapınağın en kısa sürede ayağa kaldırılması hedefleniyor.
Alandaki yeni keşifler antik kente ziyaretçi ilgisini artırıyor. Restorasyon çalışmasının 2025 yılına kadar tamamlanması hedefleniyor.